Şimdi arkadaşlar böyle yerler varken yani şu ceviz ağacı, hatta ben ceviz ağacına bir tane yuva koymuştum. Burada. Oraya bir tanesi yuva yapmıştı. Böyle her yerde ağaç var. Bak orada zeytin. Şimdi etraf komple ağaç her yer. Tabi burada ev var. Normal biz kalıyoruz hafta sonları. Hafta içi de bazen geliyoruz. Hatta şurada buralarda da var. Yani böyle bu kadar yer varken kuşun bir tanesi nereye yuva yapmış bak. Ha, bir de yağmur yağıyor. Hadi bakalım. Gördünüz mü? 5 tane de yumurta var üstünde. Bunu yerde yılan gelir yer, başka bir şey gelir yer. Halbuki şurada bak. Bu da var. Her yer orman. Ağaç. Buna nasıl yapacağız şimdi?